Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda WhatsApp mı daha güvenli yoksa Telegram uygulaması mı daha güvenli, ikisi arasındaki farkı hep birlikte inceleyip göreceğiz. WhatsApp'ın son gizlilik sözleşmesinin ardından gündeme büyük bir damgayla oturdu ve WhatsApp uygulaması mı daha güvenli yoksa Telegram mı, Bip mi veya açık kodlu uygulamalar mı daha güvenli sorusu gündeme geldi. Şimdi biz bugün dünya genelinde en çok kullanılan iki tane konuşma uygulamasından, mesajlaşma uygulamasından bahsedeceğiz. Birisi WhatsApp, birisi de Telegram. Az önce Shift Delete Net Instagram sayfasından açıklanan WhatsApp ve Telegram kıyaslamasına hep birlikte göz gezdirelim öncelikle. Evet arkadaşlar, ekranda da gördüğünüz üzere WhatsApp ve Telegram'ın kullanıcı sayılarını görebiliyorsunuz. Bu tabii ki WhatsApp'ın daha yaygın olduğu apaçık ortada. Peki Telegram'la WhatsApp arasındaki en büyük farklar neler bakalım. E, dosya gönderim limiti arkadaşlar WhatsApp'ta yüz megabaytla sınırlı iken Telegram uygulamasına bir nokta beş gigabayta kadar e, dosya gönderimi yapabiliyorsunuz. Gizli sohbet uygulaması maalesef şu anda WhatsApp'ta mevcut değilken Telegram uygulamasında mevcut. Sim, yine sim kart olmadan Telegram'ı kullanabilirken WhatsApp uygulamasını sim kartınız olmadan kullanım yapamıyorsunuz. Yine ekran resmi bildirimine gelirsek arkadaşlar, diyelim ki siz mesajlaşıyorsunuz ve karşıdaki kişi sizin ekran fotoğrafınızı, ekran görüntüsünü aldı. WhatsApp size herhangi bir bilgi vermiyorken Telegram size ekran resminin aldığı bilgisini iletiyor arkadaşlar. Yine süreli mesajlar diye bir özellik mevcut arkadaşlar Telegram'da. Herhangi, e, örneğin mesajlaştığınız kişi arasında bir süre belirliyorsunuz. beş dakika, bir hafta veya bir saat gibi bir süre belirliyorsunuz. Siz mesajlaşmayı yaparken bir saati süre verdiniz diyelim. Bir saati doldurduktan sonra Telegram'daki mesajlarınız otomatikmen siliniyor ve karşı tarafa WhatsApp'taki gibi mesajınız silinmiştir mesajı gitmiyor. Böylelikle de karşı taraf mesajın silinip silinmediğinden bilgisi olmuyor arkadaşlar. Yine sonradan mesaj düzeltme özelliği arkadaşlar Telegram'da mevcut. Şimdi bunu hep birlikte tekrar inceleyeceğiz. Fakat WhatsApp'ta diyelim ki yanlış bir mesaj gönderdiniz. Üzerinde değişiklik yapamıyorsunuz. Üzerine basılı tutup mesajı silmeniz gerekiyor. Mesajı sildiğinizde de karşı tarafa gönderilen mesaj silinmiştir şeklinde bir bilgi gidiyor maalesef. Yine Telegram'da arkadaşlar kullanıcı adıyla sohbet özelliği mevcut. Bu özellik WhatsApp'ta maalesef mevcut değil. Kullanıcı adıyla sohbet derken neden bahsediyoruz? Diyelim ki siz kendinize bir kullanıcı adı belirlediniz. Instagram'daki gibi. O kullanıcı adıyla Telegram'a giriş yapıp mesajlaşmaya başlayabiliyorsunuz. En büyük fark arkadaşlar bunlardı. Zaten Shift Delete Net de bunlara değinmiş. Ben de bu bilgiyi onlar sayesinde sizlere vermiş oldum.
Peki güvenlik kısmına geldiğimizde Telegram mı daha güvenli yoksa WhatsApp mı daha güvenli sorusuna gelirsek nasıl bir cevap vermemiz gerekiyor? Arkadaşlar yıllardır teknoloji içerisindeyim. Her ne kadar yaptığım iş ticaret olsa da sürekli kullanmış olduğumuz uygulamalar mevcut. Fakat şunu gönül rahatlığıyla size söyleyebilirim ki hiçbir uygulama, WhatsApp olsun, Telegram olsun, Bip olsun, diğeri olsun, diğeri olsun fark etmez. Hiçbir uygulama size ücretsiz olarak verilen hiçbir uygulama, altını çizerek söylüyorum, ücretsiz olarak indirdiğiniz hiçbir uygulama güvenli değildir arkadaşlar. Çünkü WhatsApp'ta ilk çıktığı zaman herhangi bir güvenlik tehlikesi yoktu. Fakat zaman içerisinde bu şekilde bir Facebook'un satın alması, daha sonra da Facebook'la olan anlaşmalarından dolayı işte bilgilerin sızması gibi konular sürekli gündeme geldi. Hele hele şu anki gizlilik politikasını hep birlikte inceleyelim. WhatsApp'ın otomatik olarak toplanan bilgiler kısmında ana başlık olarak bakacağız sadece. Kullanım ve kayıt bilgilerinde arkadaşlar burada özellikle bizim durum, gruplar, grup adı, grup resmi, grup açıklaması dahil ödemeler veya işletme özellikleri gibi kullandığınız özellikler, profil fotoğrafı, hakkında kısmındaki bilgiler, çevrim içi olup olmadığınız, hizmetinizi en son ne zaman kullandığınız yani son görünme bilginize kadar WhatsApp bunu alıp üçüncü şahıs şirketleriyle, üçüncü şirketlerle paylaşma hakkını sizlerden talep ediyor. Siz de bu sözleşmeyi kabul etmediğiniz takdirde sekiz Şubat itibariyle bir daha WhatsApp uygulamasını kullanmayacağınızı bildiriyor arkadaşlar. Yine bunun yanı sıra cihaz ve bağlantı bilgileri, yine konum bilgileri ve çerezler arkadaşlar. Şimdi burada bu çerezler ne demek? Kısaca size bundan bahsedeyim. Web tabanlı hizmetleri sunmak, deneyiminizi iyileştirmek, hizmetinizi nasıl kullandığını anlamak ve hizmetlerinizi özelleştirebilmek dahil olmak üzere hizmetlerimizi yürütebilmek, sunmak amacıyla çerezleri kullanırız diyor. Örneğin web ve masaüstü için hizmetlerimizi ve diğer web tabanlı hizmetleri sunmak için çerezlerden yararlanırız. Çerezleri ayrıca en popüler yardım merkezi makalelerinden hangisi olduğunu anlamak gibi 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 devam ediyor. Ve ayrıca hizmetlerinizi diğer şekillerde sizin için özelleştirmek amacıyla çerezlerden yararlanabilirsiniz diyor. Mesela bazı internet sayfalarına girdiğimizde de altta bize bir uyarı çıkıyor. İşte çerezleri kabul eder misiniz? Kabul ederseniz daha iyi hizmet alırsınız gibi bilgiler çıkıyor. Şimdi bu çerezler ne demek? Kısaca sizin cep telefonunuza yüklemiş olduğunuz uygulamanın altında çalışan küçük küçük uygulamalar arkadaşlar. Sizin telefonunuzda olan bilgileri kullanmış olduğunuz uygulamaya aktarmayı sağlayan küçük uygulamalar. Özellikle de mesela şuna dikkat etmişsinizdir. E, telefonunuzun yanındayken uygulamayı kullanın veya kullanmayın. Diyelim ki bir bilgisayar almak istiyorsunuz ve bununla ilgili bir ortamda e, sohbet ediyorsunuz.
Sohbet edip böyle bir yarım saat, bir saat sonra o konuyla ilgili sohbet ettikten sonra telefonunuzda Instagram'a giriyorsunuz veya Facebook'a giriyorsunuz veya internete giriyorsunuz, fark etmez, bir bakıyorsunuz ki karşınıza bilgisayar satın alabileceğiniz internet sayfaları, e, alışveriş sayfaları karşınıza geliyor. Ve böylelikle de çerezleri işte şöyle tabir edebiliriz. Yani siz telefonunuzda aslında uygulamayı kullansanız da kullanmasanız da altta bulunan çerezler sayesinde hem dinleniyorsunuz hem de izleniyorsunuz anlamına geliyor arkadaşlar. Çünkü benim telefonum burada masanın üstünde, herhangi bir kullanım yapmıyorum. Tuşları kilitli, uygulamalar aktif değil. Fakat benim konuşmuş olduğum konuyla ilgili reklamları otomatikman benim karşıma getiriyorsa arkadaşlar, o zaman biz yedi yirmi dört dinleniyoruz ve izleniyoruz anlamına geliyor. Şu konuya gelirsek işte Telegram acaba daha mı güvenli? Değil arkadaşlar. Bugün Telegram Rusya'ya ait, WhatsApp Amerika'ya ait. Yani ileride Telegram'ı A B D'li birinin alıp almayacağını kestiremeyiz. Veya altyapıda işte ortaklarında acaba farklı kişiler var mı? Araştıramayız da bulamayız da. Az önce bahsettiğim olay gibi. Eğer size uygulama ücretsiz bir şekilde veriliyorsa burada müşteri sizsinizdir arkadaşlar. Yani buradaki bedel para değildir. Bedel sizsiniz, sizin bilgilerinizdir arkadaşlar. İleride olası bir siyasi durumda veya işte bir savaş durumunda veya farklı bir durumlar olabilir. Gündem bir yıl içerisinde o kadar çok değişti ki artık on sene sonra nerelerde olabileceğimizi ben kestiremez oldum. Yani bu demektir ki arkadaşlar, kullandığınız hiçbir uygulamaya güvenmeyin. Ha, kullanıyor muyuz? Evet, WhatsApp'ı da kullanıyoruz, Telegram'ı da kullanıyoruz. Kullanmak zorunda mıyız? Maalesef teknoloji bizi o boyuta getirdi. Artık kullanmak zorunda kalıyoruz. Neden bizim yerli bir uygulamamız yok? Arkadaşlar yerli bir uygulama yapsak da kullanmıyoruz. Biz ülke olarak kendi milletimizin yaptığı e, yani bir eşyayı satın almakta tereddüt ederken yapmış olduğu uygulamayı alıp kullanmak yani biraz daha imkansız gibi geliyor. Örneğin işletim sisteminden bahsedeyim kıyas olması açısından. Örneğin bizim yerli bir işletim sistemimiz var. Belki aralarınızda duyanlar olmuştur, duymayanlar eminim daha fazladır. Pardus adı altında bizim kendi işletim sistemimiz var aslında. Windows gibi, Apple'ın iOS'u gibi bizim de kendi Pardus işletim sistemimiz var. Yıllardır da bu var ama gördüğümüz üzere hiçbir yerde biz Pardus'u maalesef göremiyoruz. Yani bırakın bizim kendi Pardus işletim sistemimizi kullanmayı, kendi devletimizin kendi kullandıkları bilgisayarlarda bile Pardus işletim sistemi yok. Yani biz her zaman dışarıya bağlı olmuşuz. Uygulama konusunda, yazılım konusunda, teknoloji konusunda maalesef. E şimdi biz WhatsApp'ta öyle bir duruma geldi ki artık bir işletim sistemi gibi oldu. Yani vazgeçilmez bir hale geldi. E şimdi WhatsApp'ı kullanmayalım da Telegram'ı kullanalım. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Ya işte Android kullanmayalım da Apple kullanalım. Ya halbuki ikisi de yabancı kaynak. İkisinin de ne olduğunu maalesef kestiremiyoruz ve bulamayacağız. Yani bulsanız bile arasındaki gizli ortakları, gizli işbirliklerini maalesef bilemeyeceğiz. Yani bugünkü videoda arkadaşlar özellikle WhatsApp mı Telegram mı daha güvenli? Bununla ilgili bilgi vermek istedim. Ee, şimdi kısaca da Telegram uygulamasını sizlere bir göstereceğim. Telegram'ın arkadaşlar çok kısa anlatıyorum. Ee, masaüstü sürümü mevcut. Masaüstü sürümünü indirip e, web tarayıcısı olmadan bu, bu şekilde WhatsApp, Telegram uygulamasını açıp bilgisayarınıza erişim sağlayabiliyorsunuz. Yine cep telefonunuza ben ekranı daha iyi görmeniz açısından BlueStacks programını kullanarak e, Android sürümü yükledim ve sanki cep telefonundan kullanıyormuş gibi sizlere bilgi aktarıyorum. Telegram uygulamasını telefonunuzdan açtığınızda yine aynı WhatsApp gibi bir ekran bizi karşılıyor. Sol tarafta üç noktaya tıkladığımızda bizim telefon numaramız, işte bilgilerimiz, ayarlar kısmı vesaire görünüyor. Ayarlara kısaca girelim. Burada cep telefon numaramız görünürken şu alt tarafta kullanıcı adını değiştirebileceğimiz bir alan mevcut. Buraya belirlemiş olduğumuz kullanıcı adı sayesinde sim kart kullanmadan da Telegram uygulamasını kullanabilir, mesajlaşma yapabiliriz. Yine burada hakkında kısmı klasik WhatsApp'ta olduğu gibi hakkınızdaki bilgilere yer verebiliyorsunuz. Burada bildirim ve ses ayarlarını ayarlayabileceğiniz kısımlar mevcut. Burada sohbet ayarları var arkadaşlar. Sohbet ayarlarında yine metin boyutunu ayarlayabilirken arkadaki renk ve tema ayarlarını ayarlayabiliyorsunuz. Biraz daha alt tarafa geldiğinizde Enter ile gönder, galeriye kaydet gibi birçok seçenekler çıkıyor ayarlar kısmında. Yine burada WhatsApp'ın haricinde bir klasörler kısmı görüyorsunuz. Buradaki klasörleri kullanarak konuştuğunuz, sohbet ettiğiniz kişilerin konuşmalarını ayrı bir klasörde tutabiliyorsunuz. Aynı zamanda mesela burada diyelim ki bir mesaj attık. Ben az önce deneme yaptım arkadaşlar. Eşime bir mesaj gönderdim bu videoyu çekmeden önce. Mesela şöyle bir deneme göndermişim. Yanlış yazmışım. Üzerine tıklayıp düzenle diyorum ve düzenle dedikten sonra deneme deyip enter dediğimde gördüğünüz gibi deneme olarak değişti ve düzenlendi seçeneği yazıyor. Yani mesajını tekrar sil, karşı tarafa WhatsApp'taki gibi ya işte mesaj gönderilmişti silindi, tekrardan yeni mesajı gönder yapmanıza gerek kalmadan bu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunu telefonda yaparken arkadaşlar anlık bir şekilde diyelim ki cep telefonunuzda internetiniz kapalı. Mesela WhatsApp'ta kapalı, internetiniz kapalı olduğunda WhatsApp web'e erişim sağlayamıyorsunuz. Fakat cep telefonunuzda internetiniz kapalı olsa dahi bilgisayarınızda veya farklı bir tablette internetiniz aktif olduğu takdirde yine de Telegram uygulamasında mesajlarınızı gönderebiliyorsunuz. Daha sonra cep telefonunuzda internetinizi açtığınızda yapmış olduğunuz sohbetler otomatikmen oraya da entegre olmuş oluyor. Yine az önce bahsettiğim Telegram özellikleri vardı arkadaşlar. İşte e, ayar veriyorsunuz. beş dakika sonra mesajlarınız otomatikmen siliniyor. bir saat sonra siliniyor. İşte dosya boyutunu bir buçuk G B'a kadar gönderebiliyorsunuz. Bir de işin en güzel tarafı, Telegram olarak söylüyorum. Dosya gönderiyorsunuz. Dosyayı gönderdikten sonra bilgisayarınızdan geliyorsunuz, Telegram uygulamasını açıyorsunuz ve dosyanızı otomatikmen bilgisayarınıza yükleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da gündeme bomba gibi oturan WhatsApp'ın gizlilik ilkeleriyle ilgili yapmış olduğu güncellemeden sonra Telegram uygulaması mı daha güvenli, diğer uygulamalar mı daha güvenli yoksa WhatsApp mı daha güvenli sorusunu hep birlikte yanıtlamış olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Siz de bu konuyla ilgili yorumlarınızı aşağıya belirtirseniz insanları daha fazla bilgilendirmiş olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.